Bugün mutfakta sıradan bir gün değil. Çünkü ocak başında mega bir şef var. Minik elleriyle büyük işler başaran Mega Miraç, sebzeleri doğrarken bile usta şef edasıyla çalışıyor. Kepçe onun kılıcı, tencere onun kalesi ve bu tarif sadece bir yemek değil, bir macera. Hazırsan Mega Miraç mutfağına hoş geldin. Şimdi arkanı yaslan, gülümse ve bu lezzetli serüvene sen de katıl.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber soslu tavuk yapacağız. Şimdi başlıyoruz. Önce malzemelerimiz.
Mutfak neyini?
Mutfak meyli, kajun baharatı, karabiber, kekik, tuz.
Öyle.
Zeytinyağımızı döküyoruz. Şimdi kajun baharatımızı döküyoruz. Tam yaptık. Şimdi de karabiberimizi döküyoruz.
Kekik.
Kekiğimizi döküyoruz. Tuzumuzu döküyoruz. Bu kadar.
Şimdi biraz karıştırıyoruz. Söyle babacığım.
Şimdi biraz karıştırıyoruz. Şimdi sosumuz hazır. Şimdi sosumuz hazır. Tavuğumuzu sosladık. Sosluyoruz. Mıncıklaya mıncıklaya. Aynı gerçek aşçı gibi. Biraz daha karıştıracağız.
Bu karıştırmak da çok güzel be. Uy. Karıştırmak yeter. Şimdi patateslerimizi ev hale ediyoruz. Getir baba. Bayağı bir dökelim. Alttan öyle yapacağız. Tamam. Öyle yapalım da soslarımız patateslere yapışsın. Ne yapıyor bu? Ne yapıyor lan? Patateslerimiz iyice karıştı. Şimdi tepsiye dizme zamanı. Bir yağlı kağıt, bir de tepsi lazım. Baba yağlı kağıt. Tamam. Önce tavuklarımızı diziyoruz. Sen bir, sen iki, sen de üç, sen de dört, sen de beş, sen de altı, sen de altı, sen de yedi, sen de dört, sen de beş. Tık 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 tık. Tık tık tık. Tık tık tık. Tık tık. Tık. Tepsiyi çekiyoruz, ara ara yerleştiriyoruz. Sen yiyecek misin? Mükemmel. Şimdi patatesimiz orada şuraya koyuyoruz. Ve bitti. Yemeğimiz hazır. Şimdi fırına veriyoruz. Şimdi ısıyı ayarlıyoruz. Saati ayarlıyoruz. Şimdi açıyoruz. Bitti. Şimdi tavuklarımızı ısıya veriyoruz. Yarım saat görüşürüz. Tavuklar Yarım saat kalacak. Biz de yarım saat sonra bekleyeceğiz. Görüşürüz. Tavuklarımız pişti çıtır çıtır. Şimdi koyuyoruz. Şimdi tavuklarımızı koyduk. Yiyoruz. Afiyet olsun. Mükemmel mükemmel.
Ve işte karşınızda Mega Şef Miraç'ın ellerinden çıkan harika lezzet. O sadece yemek pişirmedi, aynı zamanda kalpleri de ısıttı. Kepçesini bıraktı ama enerjisini bırakmadı. Bir sonraki tarifte yine mutfağımıza bekliyoruz. Unutma, mega tarifler, mega kahkahalar ve mega eğlence burada seni bekliyor. Mega Miraç. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutma. Çünkü bu çocuk sadece yemek yapmıyor. Mega bir hikaye yazıyor. Mega Miraç.